Olmaz dördüncü. Oğlum bence hiç gelememiştir elektrik direğine çarpmıştır. <laughs> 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 ne oldu lan? İstediğimi çağırabiliyor muyum? Kimi çağırmak istiyorsan çağır kardeşim. İstersen <laughs> Pikachu gelsin. <laughs> Efendim kardeşim. Kardeşim hazır mısın? Geliyorum birazdan. Bekliyorum seni. <laughs> Hoşbulduk kardeşim. Diğer çocuklar nerede Geliyorlar. Nasıl geldi bu adam? Kardeşim bilmiyorum ama bilmiyorum. sağlam transfer yani. <laughs>